Basit cümle, birleşik cümle, sıralı ve bağlı cümleler dediğimizde birleşik cümlelerde kendi arasında gruplara ayrılıyor. Girişik bileşik, şartlı bileşik, iç içe bileşik ve kirli bileşik olmak üzere. Şimdi biz burada yargı üzerinde duralım. Yargı çünkü burada cümlelerin yapısını oldukça etkiliyor. Yargı derken biz ne anlamalıyız? Sevgili arkadaşlar, yargı dediğimiz zaman da bir temel cümlenin yüklemi işin içerisine girer. Bir de yan cümlenin yüklemi işin içerisine girer. Temel cümlenin yüklemi aslında sizin zaten bildiğiniz isim yüklemi ve fiil yüklemidir. İsim yüklemi ve fiil yüklemi olmak üzere arkadaşlar temel cümlenin yüklemi ikiye ayrılıyor. Yani sizin bildiğiniz klasik isim yüklemleri, fiil yüklemleri temel cümlenin yüklemini oluşturabilir. Peki yan cümlenin yüklemi neler? Fiiller konusunda hatırlayacaksınız. Fiilimsiler diye bir başlığımız vardı. Şöyle söyleyelim. Yan cümlenin yükleminde karşımıza hemen fiilimsiler çıkacak. Bu ne demektir? Her fiilimsi aynı zamanda bir yan cümleciktir ve bir yargı bildirir. Fiilimsiler ve sevgili arkadaşlar bir de şu durum var. Dilek şart kipiyle çekimlenmiş sözcükler. Evet. Dilek şart kipiyle çekimlenmiş sözcüklerimizi de biz yine yan cümlecik diyeceğiz. Örnek verelim hemen. Gelse dediğimiz zaman dilek şart kipimiz neydi? SSA ekiydi. Gelsem, gelsen, gelse şeklinde sıralayabiliriz sevgili arkadaşlar. Bunlar da dilek şart kipiyle çekimlenmiş sözcüklerdir ve yan cümleciği oluştururlar. Burada yargı dediğimizde önce bu girişi yapalım. Yargı dediğimizde temel cümlenin yüklemini aynı zamanda isim fiil olarak sınıflandırdık. Yan cümlenin yüklemi de her bir fiilimsi ve aynı zamanda dilek şart kipiyle çekimlenmiş sözcüktür. Şimdi basit cümleye geldi sıra. Evet, yargı kavramını öğrendik. Şimdi sıra basit cümleye geldi. Basit cümleyi de bu şekilde anlatabiliriz. Basit cümle içinde tek yargının olduğu cümlelerdir. Evet. Basit cümle içinde tek yargının olduğu cümlelerdir. Buradan yargı derken neyi kastettiğimizi söylemiştik. Buradan şu anlaşılabilir. İsim yükleminden sadece bir tane veya fiil yükleminden sadece bir tane var demektir. Bunun dışında, yani temel cümlenin yükleminin dışında herhangi bir fiilimsi veya dilek şart kipiyle çekimlenmiş başka bir sözcük barındırmayacak, bulundurmayacak demektir. Evet. Bugün fazla yağmur yağdı. Bakın dikkat edin. Bugün yağmurun yağması Fazlaydı. Evet sevgili arkadaşlar, bugün fazla yağmur yağdı. Bugün yağmurun yağması fazlaydı. İki cümleye de baktığımız zaman da yapıca incelediğimizde yargı sayılarının da farklı olduğunu göreceğiz. Bu iki cümlenin herhangi birinin basit olabilmesi için tek yargı barındırması gerekiyordu. Bugün fazla yağmur yağdı dediğimiz zaman da cümleyi hemen ögelerine ayırıyoruz. Yağdı yüklem. Yağan ne dediğimizde yağmur özne, ne kadar fazla zarf tümleci, ne zaman bugün zarf tümleci. Fazlaydı, fazla olan ne? Yağmurun yağması özne, ne zaman bugün zarf tümleci. Cümle ögelerini ayırdık. Şimdi burada yargı sayacağız. Şimdi tek başına yüklemleri saydığınız zaman da ikisinde de tek yüklem olduğunu görüyoruz. Bu doğal sonuç. Ama sevgili arkadaşlar, yan cümlecik dediğimiz yargı kavramı vardı. Yan cümlecikler cümlede yüklem görevini üstlenmeyeceklerdir. Özne, nesne, dolaylı tümleci, zarf tümleci, edat tümleci olabilir. Dolayısıyla şimdi dikkatinizi fiilimsiye çekiyorum. Yağmurun yağması diyor. Mame isim fiil ekidir. Yani bu bir fiilimsi. Her fiilimsi de bir yan cümleciğin yüklemini oluşturur cümlede bu şekilde. Dolayısıyla bu cümlede iki tane yargı olduğu için bu cümle basit bir cümle değildir. Tekrarlayalım. Basit cümle içinde tek yargının barındırıldığı cümleydi. Birinci cümle basit, ikinci cümle bileşik. Evet sevgili arkadaşlar, sıra birleşik cümleye geldi. Birleşik cümlenin tanımı da şu. İçinde birden fazla yargının bulunduğu cümlelerdir. Bu yargı kavramlarını da şu şekilde belirleyeceğiz. Birleşik cümleleri dörde ayırmıştık. Girişik bileşik, şartlı bileşik, ki'li bileşik ve iç içe birleşik olmak üzere. Şimdi bunların açılımlarına bakalım. Girişik bileşik cümle içinde yüklemin dışında fiilimsinin bulunduğu cümlelerdir. Zaten size şöyle bir soru gelirse, yapıca diğerlerinden farklıdır denirse cümle yapısıyla alakalı, cümle çeşitleriyle alakalı bir soruda gözünüz aslında ilk olarak fiilimsiye baksın, fiilimsi arasın. Bir cümlenin içinde yüklemin dışında bir fiilimsi varsa o cümle birleşik. Nasıl bileşik? Girişik bileşik cümle olacaktır. Şöyle bir örnek verelim. Tek dileği mutlu olmaktı. Bakın değiştireceğim cümleyi. Mutlu olmak tek dileğiydi. Evet. Evet, iki cümlede farklılıklar var. Bir kere yapıca değişecek. Niçin? Cümlede fiilimsiye baktığınız zaman da mutlu olmak ifadesi bir fiilimsidir. Yine ikinci cümlede mutlu olmak var. Ancak fiilimsilerin bulunduğu yer de çok önemli. Hatırlarsanız isim cümleleri anlatırken fiilimsiler, eylemsiler ek eylem olarak yüklem görevini üstlenebilir. Ve bu tarz yüklemlerde isim yüklemi oluyordu. Şimdi yapısına bakıyoruz cümlenin.
Bir cümlenin yükleminin dışında bir eylemsi varsa diyoruz. Bu cümlenin yüklemi mutlu olmak, yüklem mutlu olmak dediğimiz zaman ne? Tek dileği özne. Bu cümle özne ve yüklemden oluşmuş, tek yargı barındırıyor. Dolayısıyla basit bir cümledir. Ama tek dileğiydi yüklem, tek dileği olan ne? Mutlu olmak özne. Bu cümle içinde birden fazla yargı barındırıyor. Tek dileğiydi temel cümlenin yüklemi, mutlu olmak ifadesi de özne, yalnız eylemsi olduğu için de yan cümlenin yüklemidir. Arkadaşlar şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Eylemsi yüklemin dışındaysa o cümle kesinlikle birleşik cümledir ve girişik bileşik cümle olarak da sınıflandırılır. Şartlı bileşik cümle içinde yüklemin dışında dilek şart kipiyle çekimlenen sözcüğün olduğu cümlelerdir. Hemen örneğimizi yazalım. Çalışırsa kazanır. Evet, bu kadar. Şimdi bu cümle iki kelimeden oluşuyor ama her bir kelimede ayrı bir yargıyı oluşturacak. Kazanır fiil yüklemi, çalışırsa dilek şart kipiyle çekimlenmiş. Dolayısıyla bakın burada 1, 2. Yan cümlecik temel cümlenin yüklemi. Dolayısıyla iki yargı olduğu için bu cümle bileşik. Ama nasıl bileşik? Şartlı bileşik. Neden? Dilek şart kipiyle çekimlenmiş sözcük olduğu için. Üçüncü olarak da ki'li bileşik cümle diyor. Ki bağlacıyla bağlanan cümlelerdir. Şimdi çalış ki kazanasın. Evet, bu konular oldukça basit olacak. Çalış ki kazanasın, çalışırsa kazanır. Arada fark ne? Biri SSA ile yani dilek şart kipiyle çekimlenmiş, diğeri de ki bağlacıyla. Baktığımız zaman da kazanasın yüklem, ki bağlaç, çalış da yüklem. Gördüğünüz gibi ki bağlacı ne yapmış? Cümleleri birbirine bağlamış. Dolayısıyla ki ile birleşik cümle diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, dördüncüsü de iç içe birleşik cümle. Evet sevgili arkadaşlar, iç içe birleşik cümleyle devam ediyoruz. Bir cümlenin içinde o cümlenin genellikle nesnesi olan, yani nesnesi durumunda olan başka bir cümlenin bulunmasıdır. Cümle içinde cümle, matruşka bebekleri gibi bebeğin içinde bebek var. Şimdi bir örnek verelim. Babası bugün yine açız evlatlarım dedi. Evet, cümleyi ögelerine ayırmamız lazım. Ayırınca göreceğiz. Dedi yüklem. Diyen kim? Babası özne. Babası ne dedi? Bugün yine açız evlatlarım dedi. Gördüğünüz gibi özne, nesne, yüklemler oluşmuş. Sanki tek yargılıymış gibi duran bir cümle var karşımızda. Ancak nesneye dikkatimizi çekelim. Nesne de aslında tek başına, başlı başına bir cümle. Nasıl mı? Onu da ögelerine ayıralım.
Açız yüklem. Aç olan kim? Biz açız gizli özne. Ne zaman açız? Bugün zarf tümleci. Nasıl? Yine zarf tümleci. Güzel bir noktaya geldik. Evlatlarım cümle ögeleriyle ilgili bir konu. Hatırlarsanız seslenme, nida bildiren sözcükler cümlede öge olmazdı. Biz buna cüdu diyorduk. Yani cümle dışı unsur. Her neyse, şimdi cümle içinde başka bir cümle bulduk mu? Evet. Bugün yine açız evlatlarımı tek başına bakın bir cümle olduğunu görüyorsunuz. Ama bakın bu cümle ne yapıyor? Bir başka cümlenin içine yerleşiyor. Peki sadece hep böyle tırnak içinde mi verilir? Hayır. Yarın gelirim dedi. Bunun da noktalama işaretiyle ilgili bir durum var. Alıntı cümle tırnak içinde verilebileceği gibi sonuna virgül konarak da cümle içinde verilebilirdi. Cümleyi ögelerini ayıralım yine. Dedi yüklem. Diyen kim? O gizli özne. O ne dedi? Yarın gelirim dedi nesne. Yalnız bu cümlede bakın nesne görevindeki söz grubu aslında yine bir cümle. Gelirim yüklem, gelen kim? Ben gizli özne. Ne zaman? Yarın zarf tümleç. Ben yarın gelirim de bir cümle halinde zaten. Dolayısıyla cümle içinde cümle olduğunu görüyoruz. Evet, iç içe birleşik cümlede bu kadar sevgili arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, sıralı cümledeyiz. Sıralı cümle adı üstünde cümlelerin sıralanmasıdır. Bu sıralama eylemi sevgili arkadaşlar virgülle veya noktalı virgülle yapılabilir. Yani cümleler ard arda sıralanmış. Şöyle diyelim. Çamaşırları yıkadı, astı, kuruladı, ütüledi. Nokta. Şimdi burada cümleye baktığımız zaman da aslında her biri tek başına bir yüklem ve yargı olan birden çok sözcüğün virgülle birleştirildiğini görüyoruz. Yani kısacası sıralandığını görüyoruz. Ha, illaki bir cümlenin sıralı olması için 3, 4, 5 tane yüklemin ard arda sıralanmasına gerek yok. 2 yüklem de bu işi görecektir. Şimdi yıkadı bir cümle, astı bir cümle, kuruladı bir cümle, ütüledi bir cümle. Dikkat ederseniz yargılar ard arda sıralanmıştır. Buraya virgül değil de nokta koymayı da tercih edebilirsiniz. Noktalama işaretleri tercihti bazen de. Ancak burada asıl anlatılmak istenen veya verilmek istenen şey akıcılıktır. Cümleye akıcılık sağlanmak istenmiştir. Çamaşırları yıkadı, nokta, astı, nokta, kuruladı, nokta dersek burada kopukluk meydana gelecektir. Sıralı cümlelerin esprisi bu. Bir de sıralı cümlelerde bağımlılık Bir de bağımsızlık dediğimiz unsurlar vardır. Yani bağımlı sıralı, bağımsız sıralıdır. Peki bu bağımlılık, bağımsızlık nasıl olur arkadaşlar? İçinde bakın yüklemleri biz sıraladık ya. Bunun dışında herhangi bir öge ortaklığı varsa o cümleye biz bağımlı cümle deriz. Hiçbir öge ortaklığı yoksa o cümlede bağımsız deriz. Bakın ögesi bağımlı veya ögeleri bağımsız anlamına geliyor. Nasıl mı? Hemen inceleyelim. Yıkadı yüklem. Yıkayan kim? O gizli özne. Peki astı yüklem. Asan kim? Yine o gizli özne. Kurulayan o, ütüleyen o. Bütün işi yapan o. Peki o neyi yıkadı? Çamaşırları yıkadı. Bu belirtili nesne. Çamaşırları astı, çamaşırları kuruladı, çamaşırları ütüledi. Dolayısıyla buraya baktığımız zaman da sevgili arkadaşlar yine karşımızda ne var? Bağımlı sıralı. Sorularda bazen şöyle gelebilir. Der ki öznesi ortak sıralı cümledir. Nesnesi ortak sıralı cümledir. Dolaylı tümleci ortak sıralı cümledir diye. Bunu da bu şekilde cümle ögelerini ayırarak da görebiliriz. Evet, son olarak bağlı cümle diyoruz. Bağlı cümle ile sıralı cümle arasında arkadaşlar büyük bir benzerlik var. Tek bir fark söz konusu. Biz sıralı cümleleri virgülle, noktalı virgülle birleştirirken bağlı cümlelerde ise biz cümleleri bağlaçla birleştireceğiz. Örnek verelim. İçeri girdim, virgül, kimse yoktu. Şimdi bu cümleyi incelediğimiz zaman da içeri girdim, kimse yoktu. Girdim yüklem. Giren kim? Ben gizli özne. Nereye girdim? Bakın dikkat edin, zarf tümleciyle de alakası vardı. Nereye girdim diye sormuyoruz. Nereye girdim diye soruyoruz. Dolayısıyla bu da zarf tümlecidir. Çünkü yer yön zarfı. Yoktu yüklem. Yok olan kim? Kimse özne. Şimdi bu cümleyi yapıca baktığımız zaman da sıralı cümle olduğunu söyleyebiliriz. Peki bağımlı mı bağımsız mı? Az önce de görmüştük. Bir inceleyelim bakalım bağımlı mı bağımsız mı bu cümle? Sıralı cümle ama öge ortaklığı var mı yok mu? Bakıyoruz, öge ortaklığı yok. Dolayısıyla bu cümle sıralı cümle ancak bağımsız cümle. Peki bağlı cümleye geçiyoruz. Aslında bağlaçlarla bağlanan cümle demek. Arkadaşlar dikkat ederseniz sıralı cümle ile bağlı cümle arasındaki farkı anlatırken demiştik ki virgülle noktalı virgülle değil bağlaçlarla bağlanan cümleydi. Bunu yapalım. İçeri girdim ama fakat kimse yoktu. İşte gördüğünüz gibi bağlaçlarla, herhangi bir bağlaçla bağlanan cümleyi de biz arkadaşlar bağlı cümle diyoruz. Evet, bu şekilde de bir de aynı şekilde bağlı cümlelerin bağımlı ve bağımsız olma durumları var. Şöyle bir örnek yazalım. Adam Adamdan korkmaz, utanır. Bakın şuraya virgül koyarsam sıralı cümle olur. Daha iyi anlamanız için söylüyorum. Buraya virgül değil de bağlaç koyarsam bağlı cümle olur. Peki öge ortaklığı var mı? Bir bakalım. Korkmaz, yüklem. Utanır, yüklem. Korkmayan kim? Adam, özne. Adam kimden korkmaz? Adamdan dolaylı tümleç. Utanır, yüklemdi zaten. Bakalım ikinci cümlenin yüklemiyle öge ortaklığı var mı? Utanan kim? Yine adam. Peki kimden utanır? Adamdan. Gördüğünüz gibi öznesi ve dolaylı tümleci ortak, bağlı, bağımlı cümle karşımızda. Bu cümlede arkadaşlar bağlı cümle ancak bağımsız cümledir. Bir de şu noktaya da hemen bir değinelim. Aslında bu cümlede bir anlatım bozukluğu var. O da ne? İçeri girdim kimse yoktu. Nerede kimse yoktu? İçeride demesi lazımdı. İçeride kelimesini buraya yazacak olursak güzel bir anlatım bozukluğu sorusunda çözümünü yapmış oluruz. İçeride kimse yoktu denmesi gerekiyordu. İçeride de dolaylı tümleç görevinde, dolaylı tümleç eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu da karşımıza.